Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Arapça Dilbilgisine Giriş derslerimizde El Esmaül Hamse'ye yani 5 ismin irabına geldik. Bu 5 ismin aynı zamanda bazı kitaplarda 6 isim olarak da geçiyor. Evet, şu 5 ismin irabı harf ile olur. Şimdi biliyorsunuz irab kelimelerin sonundaki değişikliklere diyoruz. Amillerin sebep olduğu kelimenin sonundaki değişikliktir irab. Bu değişiklik bazen harekede olur, bazen harflerde olur. İşte bu 5 isim diye ebun, ehun, hamun, zü, fu diye bildiğimiz bu 5 isimde İrab alameti ref halinde vav, nasb halinde elif, cer halinde ya'dır. Ebun baba demek, ehun kardeş, hamun kayınpeder veya kayın da diyebiliriz. Yani kadının erkek tarafından akrabası, zü sahip, fu ağız. Örneklerimiz hâze ebuke, bu senin babandır. Bakın hâze müptedadır burada. Ebuke haber. Haber konumundaki ebuke vav ile ref olmuştur. Raytu ebak. Senin babanı gördüm. Raytu burada fiil faildir. Ebake mefuldür. Ebake elif ile nasb olmuştur. Sellemtu ala ebik. Babana selam verdim. Selemtu fiil ve fail. Ala ebike car mecrur olarak nedir? Bu bakıyorsunuz ala harfi cer. Ebi ala tarafından cer olmuş isimdir. Y ile mecrur olmuş durumdadır. Zü, zü sahip demektir. Ahmedu Ahmet zü malin mal sahibidir. Bakın Ahmet müpteda, zü malin haberdir. Burada refali vavladır. Raytu zâ malin, ben mal sahibini gördüm derken burada zâ mef'ul konumunda ve nasb hali elifledir. Selamtu ala zî malin, mal sahibine selam verdim derken burada bakın, burada bakıyorsunuz ki zi yani ala'nın cer etmiş olduğu zi cerali yayladır. Müennesi zat olarak gelmektedir. Bunu da bilelim. Zatu olarak Zeynebu, Zeynep zatu cemal. Güzellik sahibidir. Güzeldir yani. Ayşetu zatu ilmin. Evet. Nedir? Ayşe ilim sahibidir. Şimdi merfulara geldik arkadaşlar. Merfu olan isimler. El failu, fail merfudur. Naibül fail merfudur.
Mübteda haber merfudur ki bunlar cümlenin asıl konumunda olan cümlenin ögelerinden temeli oluşturan nedir? Ögelerdir. Fail cümlesindeki normalde fail fiil cümlesindeki öznemizdir arkadaşlar. Fiil, fail. Dolayısıyla fail özne konumdadır. Genellikle fiilden sonra gelir ve işi yapanı gösterir. Failin ref alameti reftir. Yani şöyle diyelim. Fail merfudur. Daima merfu olarak gelir. Ve müfretlerde de merfuluk alameti dammelidir. Tamam. Mate öldü er-racülü adam. Tel'abu oynuyor kim? El bintu bakın kız. Caya geldi kim? El müderrisu öğretmen. Karaet okudu el mer'atü bakın kim? Kim sorusunun ne sorusunun cevabı nedir? Arkadaşlar faildir. Fail de merfudur. Merfuluk alameti müfretlerde zammedir. Tamam. Şimdilik bunu zihnimize yazalım. Fail, fiil ile fail arasında müzekkerlik müennesi yani eril ve dişil açısından uyum gerekir. Fail tesniye ve cemde olsa fiil başta, bunu söylemiştik. Fiil başta geldiğinde evet ne olur? Fiil başta geldiği sürece fiil her zaman müfrettir. Mesela örneğimizi görüyoruz. Kâler raculu. Bir adam geldi. Kâler raculan iki adam. Kâler ricalu adamlar. Hepsinde fiilimiz müfret gelir. Buradaki şart ne? Fiil başta olacak. Naibül fail. Naib fail meçhul fiillerde bakın meçhul fiillerde failin yerine geçen nedir? Mef'ule denir. Normalde mef'ul idi. Daha sonra failin yerine geçti. Mef'ul naib fail olunca merfu olur. O zaman zammeleniyor. Fetaha açtı. Er-racülü adam el babe kapıyı. Bakın burada fetaha fiildir. Malum fiildir. Tamam. Malum fiildir. Yani burada fetahayı etken fiil olarak bileceğiz. Er-racülü faildir, özne. El babe mef'ulün bihtir, nesne. Şimdi biz bunu meçhul yaptığımız vakitte failden bahsetmek istemiyoruz. Öyle veya böyle sebeple. Kapı açıldı diyeceğiz. O zaman futiha açıldı ne? El babı kapı. Bakın gördüğünüz burada mef'ul konumda olan bab fiilimizi meçhul. Yani ne demek? Edilgen yapınca mef'ulümüz fail yerine geçen naibi fail olmuş oldu. Allemel müderrisu et-tilmize el kıraate. Öğretmen öğrenciye okumayı öğretti. Biz bunu meçhul yaparsak ullimet tilmizül kıraate olur. Öğrenciye okuma öğretildi.
Lazım fiillerde car ve mecrur naib fail olur. Celeset tullabu fis saffi. Öğrenciler sınıfta oturdu. Cülüse fis saffi. Sınıfta oturuldu. Burada evet car mecrur fis saffi naib fail olmuş oluyor. Car ve mecrur yoksa mastar naib fail olur. Kâle raculu kavlen cemilen. Adam güzel söz söyledi. Kıyle kavlun cemil. Güzel söz söylendi. Zarf-ı zamanda naib fail olabilir. Sumna Ramazan. Ramazan ayında bakın oruç tuttuk. Sıyme Ramazan. Ramazan orucu tutuldu. Mekan zarfı da naib fail olabilir. Tabi bunlar nadirettendir. Celeser raculu emamek. Adam senin önünde oturdu. Cülüse emamuk. Senin önünde oturuldu diye. Bunlar da az da olsa gelir. Car mecrur evet geldiği tabii ki çoğunluktadır. Tabii en çok mef'ulü bihten olan futihel babu gibi normal şartlarda mef'ulü bihin naibi fail olarak gelmesi en çoktur. Peki müpteda ve haber yine şimdi fiil cümlesinin ana ögesi fiil ve faildi. Fiil malum olursa o zaman o fiilden sonra fail gelir. Fiil meçhul olursa yani edilgen olursa o zaman naib fail gelir. Fiil cümlesinin ana ögeleri bu. İsim cümlesinin ana ögeleri müpteda ve haberdir. El müpteda vel haber. Müpteda isim cümlesinin kendisiyle başladığı isimdir ve merfudur. Yani merfu alameti müfretlerde neydi? Zammeydi. El ilmu nafi'un. İlim faydalıdır. Müpteda haber. El muallimani muhlisani olacak. İki öğretmen ihlaslıdır. Et-telamizu müçtehidune. Öğrenciler çalışkandır. Yani burada bakın müfretse müpteda ilk kelime, ilk isim. Müpteda başlanılan demek. Haberde müpteda uygun olacak. Haber isim cümlesinin ikinci kısmıdır. Müptedanın nasıl ve ne durumda olduğunu haber verir ve merfudur yani zammelidir. Er-raculu fadilun. Adam faziletlidir. Et-tullabu nacihune. Öğrenciler başarılıdır. El-aklamu cemiletun. Kalemler güzeldir. Haber genellikle nekre olur ve müptedadan sonra gelir. Müpteda ve haber arasında müzekkerlik, müenneslik, eril dişillik, müfretlik ve cemi olma bakımlarından, sayı adetleri bakımından uyum olması gerekir. Ancak müpteda gayri akil bir isim olursa, gayri akılsız bir ismin çoğuluysa bu durumda haber cemi gelmez. Ne gelir? Müfret müennes gelir arkadaşlar. El aklamu cemidir ama gayri akil bir cemidir. Böyle bir ceminin haberi müfret müennes gelir. Sıfat da böyleydi. Yani bunun sıfatını yapacaksak o da müfret müennestir. Dolayısıyla kaydı şu: gayri akil cemiler müfret müennes hükmündedir.
El kütübü müfidetün, bakın. Kitaplar faydalıdır. El buyutu cemiletün. Burada el buyutu, el kütübü bunlar cemidir ama akılsız cemidir, gayri akildir. Müfidetün, cemiletün onun haberidir. Müfred müennes gelmiştir. Bazen normalde sıralama şudur. İsim cümlesinde müpteda önce gelir, sonra haber gelir. Müpteda, haber. El kütübü müfidetünde olduğu gibi. Ama bazen değişiklik meydana gelir. Müpteda nekre olduğunda, bakın nekre kitabın, haber zarf veya car mecrur olursa bu durumda haber öne geçer. İndi kitabın, benim kitabım var, yanımda kitap var gibi. Bakın inde burada car mecrur olmuş. Car mecrur demeyelim de zarf diyelim. Bunun car mecrur olması biraz sonra gelecek. Fi hakibeti kalemun. Çantamda kalem vardır. Bakın. İndi zarf öne geçmiş. Müpteda da nekre. Fi hakibeti car mecrur, değil mi? Öne geçmiş. Kalemun da nekre. Bu durumlarda yani müpteda nekre olup haber zarf veya car mecrur olursa haber öne geçer. Haber soru ismi olursa, yani haber soru edatlarından birisi olduğu vakit. Mesela men ente, sen kimsin? Keyfe haluk, nasılsın? Soru isminden sonra gelen zarf harfi cerli isim veya fiil ise bunlar müpteda olamayacağından soru ismi müpteda olur. Men ca'e, bakın men müpteda bu durumda ca'e haberdir. Ama yukarı baktığımızda men kimdir ente sen? Sen kimsin? Keyfe nasıldır halükü senin halin derken burada men ve keyfe haberdir. Ama eğer soru edatından sonra fiil gelecekse o durumda oradaki soru edatı müpteda olabilir, olur. Burada olduğu gibi. Men ca'e, men kim ca'ya geldi? Men kim fil beyt evde gibi. Müpteda da habere ait bir zamir bulunursa o durumda yine haberin öne geçmesi gerekir. Fittare evde vardır. Sahibu ha, bakın ha evin sahibi. Lil amili, amil çalışan işçi demek. İşçinin vardır ne? Cezâ-u amelihi, işinin karşılığı, amelihi. Tamam. Peki bir de müptedada hasır, özellik ve hükmün kendisine ait olma durumu varsa o durumda, yani illa gibi, innama gibi, o durumda da haber öne geçebilir. Ma'alimun, bilen yoktur illallah, Allah'tan başka. İnneme şairu, ancak şair, el buhteri, buhteri ancak şairdir. Şair ancak buhteridir gibi burada da haberler öne geçmiş. Haberin geliş şekilleri, haber müfred olarak gelebilir arkadaşlar. Çoğunlukla böyledir. El ilmu nafi.
Sıfat terkibi olarak gelir. Zeynebu bintün cemiletün. Zeynep güzel bir kızdır. İzafe şeklinde gelir. Hâzâ bu Ebu Halid'in, Halid'in babası. Yani izafetten kastı ne? İsim tamlaması. Şibi izafi gelir. İzafetmiş gibi. Evet. Hâzâ racul, bu adam Ebun li Aliyin. Ali'nin babasıdır. Şibi fiil gelir. Zâhibun isim fail gibi. Ehûke senin kardeşin zâhibun ilel hadika. Bahçeye gidiyor. Gidendir. Bunlar müfret olan haberin kısımları. Müfret normal. Hiçbir izafet veya sıfat terkibinden uzak şekilde gelir. Sıfat terkibi şeklinde gelebilir. İzafet terkibi şeklinde gelebilir ve bunlara benzeyenler. Bir de cümle olan haber ki Aliyyun Ali Ebuhu mühendis. Bakın ismin cümlesi gelmiş. Ali müptedadır. Ebu mühendisün isim cümlesi olarak haberdir. Fiil cümlesi olarak gelir. Et-talibu evet. Yedrusu tıbba. Öğrenci tıp öğreniyor, tıp okuyor. Burada et-talibu müptedadır. Yedrusu tıbba cümlesi, fiil cümlesi haberdir. Şart cümlesi olarak gelebilir. El kerimu kerim, cömert. İn tukrimhu yukrimke. İkram edersen sana ikram eder diye bu şekilde komple şart ceza cümlesi kerimu müptedasının haberidir. Şibi cümle olarak gelir. Ahmedu Ahmed indek. Senin yanındadır. Bakın indek zarf. El usfuru ağaçlar ale şeceret ağaç serçe. El usfuru serçe ale şecereti ağaç üzerindedir. Bir de müpteda nasıl gelir ona bakalım. Müpteda inceleyelim. Müpteda normal müfred şeklinde gelir. Herhangi bir sıfat veya terkip olmadan. El ilmu ilim müfidun faydalıdır. Bir de mastara tevil edilmiş isim yani enli veya enneli gelir. En tasumu oruç tutmanız hayrun lekum sizin için hayırlıdır. Normalde en tasumu bir cümle gibi görünse de aslında savmukum manasındadır. Evet. Müpteda müevvel mastar olarak gelir. Ve üçüncü olarak zait harfi cer şeklinde olur. Zait harfli cer. Yani zait bir harf var. Ona dahil olmuş. Mesela hel indekum min ahadin. Hel indekum sizin yanınızda var mıdır? Min ahadin herhangi bir kimse. Derken burada min ahadin car mecrur olsa da nedir? Evet normalde müptedadır. Arkadaşlar böyle harfi cerler zait olduklarında yani herhangi bir mana ifade etmeklerinde bu şekilde zait harfi cerli şeklinde müpteda gelebiliyor. Müpteda nekre olması durumu nasıl olacak? Müpteda normalde marifedir. Peki müpteda nekre olması müpteda umumilik ve hususilik bildirince nekre de olabilir. Yani sıfatlanmışsa.
Bizim anlayacağımız dilde. Veya işte kendinden önce haber gelmişse. Kelimenin ifade ettiği bütün bireyler kastedilince, mesela insanun, insan, yani bütün insanlar. Dediğimiz vakitte burada umumluk ifade etmiş. Böyle durumda müpteda gelebilir. Hayrun min behimetin, hayvandan daha üstündür. Soru edatı şeklinde gelir. Hel ahadun, herhangi bir kimse fittar evde var mı? Olumsuzlukta edatından sonra gelir. Ma cahilun beynene, aramızda cahil yoktur. Hiçbir cahil yoktur gibi mana. Bir de müpteda şunlarla hususilik kazanır. Mesela sıfatla sadikun kerimun, cömert bir dost. Ziyarana, bizi ziyaret etti. Ziyaretu hayrin, evet, hayrın ziyadetu hayrin, hayrın fazlası çoğu, hayrun hayırdır. Bakın burada sıfatla müpteda ne olmuş? Hususileşmiş. Evet. Yani taksislik ifade etmiş. Bir de izafetle hayrın çoğu. Burada cömert bir dost. Bakın. Yani böyle belirsiz bir şey değil artık. Bir hususilik ifade ediyor. Ve şibi cümle, şibi fiil, fail ve mef'ul aldığında, şibi fiil, fail ve mef'ul aldığında da burada gördüğümüz gibi arkadaşlar ne olur? Müptedamız hususileşmiş ve müpteda olmaya hak kazanır nekre olsa da. İlmun billahi. Allah'ı bilmek hayrun, hayırlıdır. Burada billahi kelimesi ilmunun mef'ulü bihi konumundadır. Müpteda ile haber arasında fasıl zamiri de gelir arkadaşlar. Hüve. Ne zaman gelir? Haber. Haber nekre olduğunda. O haberi ayırmak için sıfattan. Racülü huvel kerim. Adam. O adam cömerttir. İşte o adam cömerttir gibi bir mana veriyoruz burada. Peki arkadaşlar, inne ve benzerlerine geldik. Bir sonraki dersimizde inne ve benzerlerinin ve onların irabını okumaya çalışacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.